Burak Sertiken, Mustafa Güneş, ben Derbeder. Burası Platonik Aşkın memleketi. Burası Gaziantep. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Derbeder Arabesk rap farkıyla. Eyvallah, kanalıma abone olursanız sevinirim. Sana bağlı aşk ipini çözdün işte. Mutlu musun? Verdin çile gam yükünü, ezdin işte. Mutlu musun? Verdin çile gam yükünü, ezdin işte. Mutlu musun? Mutlu musun? Mutlu musun? Son yuvanda tatlı mısın? Mutlu musun? Beni üzdün. Gittin başka bir adamla nişanlandın. Mutlu musun? Mutlu musun? Her gün bir fincan kahveyi viski gibi içmeme sebep oldun. Mutlu musun? Bir daha başka birini sevmememe sebep oldun. Mutlu musun? Sen benim A11 binasında hayatıma sebep oldun. Mutlu musun? Ağlamaktan kalmadı gözyaşlarım. Her gün ağlıyorum sen başkasıyla nişanlandın diye. Mutlu musun? Seyret gece mehtabını, dinle aşkın hitabını, Platonik aşkın kitabını. A11 binasında yazdın işte. Mutlu musun? Kalleşliğin kitabını yazdın işte. Mutlu musun? Mutlu musun? Mutlu musun? Son yuvanda tatlı mısın?
Bir daha başka birini sevmeme sebep oldun. Sen benim hayatıma sebep oldun. Sen benim gülmememe sebep oldun. Sen benim birçok şeyime sebep oldun. Mutlu musun? Bir daha kimseye güvenim kalmadı. Bir daha başka birini sevemeyeceğim senin yüzünden. Mutlu musun? Gittin başka bir adamı güldürdün, beni ağlattın. Bana yaşarken kefenimi giydirdin. Mutlu musun? Söyle ne diyeyim sana, Allah'ından bulasın, mutlu musun? Sevmem sevda pazarını, sevda sözü yazanını, Furkan'ın mezarını kazdın işte. Mutlu musun? Furkan'ın başkasıyla nişanlanıp Furkan'ın mezarını kazdın işte. Mutlu musun? Mutlu musun? Mutlu musun? Son yuvanda tatlı mısın? Mutlu musun? Mutlu musun? Son yuvanda tatlı mısın?